Hepinize merhabalar arkadaşlar. Önceki videomu dün çekmiştim. Şimdi bugün de sizinle beraber bir videomuz var. Grimace Shake Part 4 çekeceğiz. Öncelikle bizim bir ev ayarlamamız lazım. Gelin bir ev yerine bakalım. Ne? 17 boş mu? Boş. Koş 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 koş. Şimdi daha mahalleden taşınmaya bile zamanımız olmamış. O yüzden şu evdeyiz daha. Yani ben bir durdurayım odayı. Oda seçeceğim. Ah. Ah. Arkadaşlar o an ne olduğunu anlamadım. Bir baktım. Mete diye bir arkadaşım olduğunu size hani söylemiştim ya. Bir baktım Mete gelmiş. <laughs> Oraya zaten kalktığımda oh keyfi bak yazdığını belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir. O an ne olduğunu anlamadım. Şu anda onun bir de oyuna girmesini bekliyoruz. Böyle bekleyemeyeceğiz sanırım. Biz yine kendi konumuza dönelim. Ben bir durdurayım. Ah. Ah. Ne oldu bana? Doğru, en çok zehirlendim. Tekrardan evime getirilmiş. Çantama. Çantamda bir Grimace Shake var mı? Varsa alacağım. Aldım. Asansör bozulmuş. Başka bir şekilde inmem gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Tahmin etmeye çalışayım. Tamam ya, hatta başarılıyım sanırım. Hızlıca evin dışına çıkmalıyım. Kapıyı kilitlemiş. Kameralar. Nasıl? Ha, kendimi görüyorum. Ha. Aşağı düştü.
Tamam. Az önce kameramandan aşağı düştüğümü gördüm. Şimdi hızlıca yukarı çıkacağım ama çıkmadan önce çantamdan neler almalıyım. Bana fazla şey lazım olacak. Sen ve sen. Çantamda başka şeyler de. Ama şimdilik bana yardım edebilecek şeyler bence bunlar. Hayır, sıkıştım. Kurtuldum. Hadi yukarı çıkalım. Ve evden çıkmanın yolunu bulalım. Kapıyı kıracağım. Kapıyı kırmayı başardım. Şimdi bu evden kaçabilirim. Ama öncelikle kendime bir araba sipariş etmeliyim. Buradan daha hızlı uzaklaşmak istiyorum. Sen bana yardımcı olabilecek gibisin. Mezarlığa gidelim. Daha doğrusu mezarlık arayacağım. Ve mezarlığa gidip bir yerlere girmeye çalışacağım. Bir mezarlık vardı. Orayı arıyorum şu anda. La gidersem orada küçülme eksilme kendime de bir buzdolap etrafa daha dikkatli bakabileceğimi düşün. Peki nerede bu mezarlık? Şuraya da bir dönelim. Etrafta mezarlık arıyorum. Tekrardan aynı yere mi geldim? Sanırım hayır. Dönüşümü değiştireceğim. İnsanlar olayların farkında değil. Galiba sadece ben içtim. Sanırım mezarlık orada.
Yani mezarlık orasıysa orada kendimi küçülme iksiri atacağım. Evet, mezarlığı buldum. Tam yer burasıydı. Ay çok iyi. Bir gezinelim. Ha, mesela düştüm. Sigma burayı bilmiyordu. Yoksa beni oraya hapsedebilir bir dahaki. İşte aradığım yer burasıydı. Boyutumu da iyice küçülteceğim. Şuna bakacağım biraz. Sanırım tekrardan büyüme iksiri var. Ama tekrardan büyüdüm. Yes baby. Tekrardan normal halime kaldım. Hey, İn buradan. Bu benimmiş. Şimdi sen görürsün. Sigma işte böyle olur. Bir de vardı gittim. Sanırım iyice koşturmam lazım. Etrafta. Tekrardan kırmızıya gitmeyi denesem mi? Ya tekrardan bu olaylar olursa? Merakımı alıkoyamam. Hiçbir şey olmadı. Grimace yoksa öldü mü? Bilmiyorum.
Belki bu son part bile olabilir. Hiçbir şeyden haberim yok. Tek bildiğim bir şey var. O da benim bu hayatta doğruları değil yanlışları bildim. Tüm konuyu daha tam bilmiyorum. Hiçbir şey daha tam açıklanmış değil. Peki nasıl yapacaktım bunu? Bir fikrim yoktu. Ve ardından bir kişinin evine girmiştim.
Abi galiba senin el olsa bile siliyor.
Ve bu beni tanıyordu. Tabii ki de tanıyordu. Bir saniye arkadaşlar. Son arkadaşım da oyundan çıkmıştı.
Paket
Tanıdığım kimse kalmamıştı.
Babaanne.
Ama bildiğim tek bir şey vardı. Ve o da her zaman yanlışları bildiğim. Grimace ölmüş müydü? Bunlar nasıl ortaya çıkan şeylerdi? Ne oluyordu? Hiçbir şey bilmiyordum. Ve bir süre sonra oturmak istedim. Yolun ortasına bir yere oturdum. Çünkü çok yoruldum. Ve bir süre sonra kalktım ve kendi kendime konuşmaya başladım. Ben şu anda bütün doğruları öğrenmem lazımken neden oturuyordum? Artık yorulma duygusu diye bir şey hissetmemeliydim. Bilmiyordum. Ve sıkıntıdan banka soymaya gidiyordum. Bombamın olup olmadığına baktım. Ama bombam bitmişti. Satın almak için kendime bir adet parayı aldım. Kendi paralarımdan biraz çıkarttım yani. Ardından scooter'ıma bindim ve market aramaya başladım. Etrafta geziniyordum. Ve bomba alabileceğim bir yer buldum. Ve buradan kendime birkaç tane atıştırmalık da alabilirdim. Hızlıca içeri girdim. Öncelikle alacağım şeyleri almaya başladım.
Burası bağlantılı bir yerde. Bir tane Doritos almıştım. Ama hızlıca çantama kaldırdım. Sonrasında birkaç adet kola aldım. Aslında bir sürü kola aldım. Sonrasında bir adet de yanıma su aldım. Lıkır lıkır soğuk soğuk suydu. Ve artık en son malzememi de aldım. Paramın kalan kısmını çantama koydum. Ve çantama koyduğum bombamı da çıkarttım. Neden bir bombam lazımdı? Çünkü kasa soyacağım. Evet. Bir saniye. Ve o anda arkadaşımın geri döndüğünü fark ettim. Arkadaşım beni arabasına davet etti. Daha doğrusu motoruna. Onunla beraber gitmeye başladık. Ve ona cevap verdim. Bankaya geldi. Ve motoru ben sürmek istedim. Ve bunu başardım ya. Hızlıca onunla beraber bankaya gidiyordum. Çünkü bankayı soyacaktım. Sonra kendisi sürmek istedi ve ben de anladım. Çünkü zaten motor onundu. Ve ardından hızlıca bankaya ulaştık. Yorulmuştum. Öncelikle biraz su içtim. Ardından içeri girdim. Yanımda bombam da vardı. Geldim. Bombayı koydum. Ve artık zengin olmuştum. Bir sürü param vardı. Ve bu konuda bana yardımcı olan arkadaşım neredeydi? Kaybolmuştu. Camdan atlamaya çalıştım. Atlayamadım. Yanımda kart da yoktu. Onu burada bırakmak Ve adım sesini duydum. Ama kimse gelmedi. Ben de gizlendim.
Kargo kapısı
Bir şekilde buradan çıkacaktım.
yapıyor.
Yer altından kaçıyordum. Yer altından çıkacaktım.
Abi şeker ister misin?
İstemem.
Ne?
Onu sevmiyorum ben.
Sevmiyor musun?
Ve sonrasında hızlıca bir kapı açarak bir tarafa çıkmıştım. Burası Starbucks'tı. Ve Starbucks'tan çıkmıştım. Etrafıma bakındım. Ama arkadaşım yok. Onun nerede olduğunu aşırı merak etmiştim. Bombamı çantama kaldı. Birden fazla bombam vardı. Da buraya gelerek kart aldım.
Başlamış.
Evet. Ve yukarı çıkmaya başladım. Çıktım çıktım. Ama bir türlü arkadaşımı bulamamıştım. Ben de aşağı doğru gitmeye başladım. Arkadaşımı ararken paraları da elime aldım. Ama arkadaşım yoktu. Bir arkadaşıma seslendim. Ama nerede olduğunu bir türlü bulamadım. Ve bir polis geldi. Ve ona bana tutuklusun dedi. Ben de tamam dedim. Beni sanırım karakola götürecekti. Bir adet polis arabası getirdi. Ve sanırım ona binmemi istiyordu. Bindim. Bir yere doğru götürüyordu beni. Onun götürdüğü yer hapishaneydi.
Evet. Polis karakoluna gelmiştik. İçeri girdim. Etrafa bakındım. Anladım ki o beni içeri götürecekti. Orada bırakacaktı. Girmeden önce elime bir tabanca aldım. Tabancayla ilerlemeye başladım. Ve bir adet odaya girdim. Beni o odaya kapattı. Ve ona silah gösterdim. Ve ardından kapıyı açmayı başardım. Ve yapabildiğim en hızlı şekliyle kaçtım. Kaçıyordu. Girince bile kaçıyordu. Ve en sonunda kaykaya binmiştim. Arkamda bir adet polis beni takip ediyordu. Çok hızlı gidiyordum. Aslında bana göre öyleydi galiba. Hızlıca evime gidecektim. Evimde istediğim kadar rahat durabilirdim belki. Belki. Hızla evime doğru ilerlemeye başlamıştım. Evime giderken de polis beni kovalıyordu. Tabii ki de. Çünkü ben ondan kaçmıştım. Aslında tamam dedikten sonra bir şekilde kaçmıştım. Ve bunu bir şekilde hiç zorlanmadan yapmıştım. Ve ardından evime geldim. Ve yeni eve taşınmam gerektiğini düşündüm. Evimin önüne geldim. Ve evimi değiştirecektim. Ve seçtim. Ve seçtiğim ev bu şekilde bir evdi. Evin kapısı buradaydı. Hızlıca içeri girdim.
Ve kilitledim. Artık polisin beni yakalama ihtimali sıfırdı. Hızlıca biraz dinlenmek için jacuzziye gidiyordum. Ama gidememiştim. İçeriye bir kız girdi. Polis hala kapıdaydı. O an geçirdim. Dokunduğum anda kapının açıldığını fark ettim. Hızlıca kapatmıştım. Kapatamamıştım. Kapatmıştım. Ve kilitlediğimde çoktan girmişti. Ama ben hiç umursamadım. Ve jacuzzi'me yatmaya başladım. Işıkları bile açtım. Peki. O kadar rahattım ki artık. Çünkü polis olsa bile artık benimle uğraşmıyordu. Ben jacuzzi'me geçmiş rahat rahat uzanıyordum. 20 gün sonra. Arkadaşlar galiba ben uzun süredir bunu böyle kapalı unuttum. Çok özür dilerim. Böyle eve tekrardan gidiyoruz. Polis bizi yakalıyor. Hapse atıyor. Şu parayı alıyoruz. Arkadaşımızla bir şeyler yapıyoruz falan filan. Şimdi anlatamayacağım. Çok özür dilerim. Bu %100 video beğenilmeyecek burada. Grimace Shake'i tekrardan içmeli miydim? Ya sadece o an baygın bir kişi şeklindeyse? Ya şimdi beni yakalayacaksa? Ama silahım vardı. Belirli şeylerimi çantaya kaldırıyordum. Birkaç litre su içtim. Sonra dondurmamı da bıraktım. Ardından Grimace Shake'i içmeye başladım. Ama beklediğim gibi bir şey olmadı. Hala hayattaydım. Grimace Shake'i araştırmaya gidecektim. Yoksa Grimace Shake çoktan yok olmuş muydu? Grimace Shake hep bir yalan mıydı? Sonra evimin kameralarına da bakmaya başladım. Teker teker.
Ve kasamı açık buldum. Hızlıca evime ışınlanma makinem sayesinde ışınlandım. Ve evimin bombasını patlatan kişi buydu. Hızlıca evime gittim. Kapıyı açtım. Ama bir saniye. Kapı kapalıyken benim evime nasıl girebilmişti? Kafamı bu karıştırmıştı. O Grimace Shake'in ta kendisi miydi? Bu soruları araştıracaktım. Ama Grimace Shake Part 5'te. Ama partı bitirmeden önce kasaya bakacağız. Ama eve hiç bakmadığım için kasanın nerede olduğunu bilmiyordum. Bazı odalara bakmaya başladım. Ve yukarı katta bakıyordum ama. Yani yukarı katta gibi gelmişti bana. Ve kendi kendime bir düşündüm. Ve kasayı buldum. Kasam gerçekten de patlatılmıştı. Peki kasamı nasıl kapatacaktım? Kapanmıyordu. Ve o an Grimace Shake'in geri döndüğünü anladım. Çünkü garip garip canavar sesi geldi orada. Ve tabii ki de anladım. Bu Grimace Shake'in ta kendisiydi. O ölmemişti. Ya da bayılmamıştı. Yoksa ben yanlış şey mi almıştım? Hiçbir şey umursamamıştım ama. Sadece bir adet kanal açtım ve bir şeyler seyretmeye başladım.